Hmm. Hmm. Şimdi koronlar çok büyük bir şey yapmıştı. Şu mega korundu. Ve onlardan bilgi çaldım ve elde ettiğim bilgilerle biz de Melbot'u yap, yani biz de kendimizinkini yapmaya çalıştık. Ben kime anlatıyorum ya? Baksana şuna. Evet, işte ondan sonra ya ben malım ya. Hmm. Oo, gelin gelin bedava kill. Dur hatta bu bak bak bu benden sana hediye anlam ki. Allah'tan bir şey olmadı. Bir de benim bacağıma sor. Bacak nasıl? Aa, seni öldüreceğim. Bu kadar mıydı lan? <laughs> O boy olarak eşit değiliz. Ama güç olarak ben senden daha üstünüm. La gel la. Lan ne vuruyorsun? Benim suçum. Sen bana mı vurdun? He, ne olmuş la? La gel tellerimi kapat la. Çok kaşınma. Hmm. Lan kankamı değmeden hakladı. Aa, İkimiz kaldık. Hop. Lan buna mı diyorsun? Oh. Ölmeden önce sana isteyeyim. İyi dövüştü. Çaylar. Sen bana çaylak mı dedin? Buna merhaba demek isteyebilirsin. Sus. Aa, yapma şunu, kes. Alev alıyorum.
Evet, nerede kalmıştık? Hayır. Aptal. Beyin. Şimdi. Mermi hala gelmeyince utangaçlık. Ee, sana bir şey demek istiyorum. Ne? <sighs> Sana itiraf etmem gerek. Evet. Cehennemin dibinde gebereceksin. Vurma lan. Lan lan yanıma orada. Bacağıma tekme atıyor. Sen çok oldun artık. Boynumu kıracaksın. Cehennemin dibinde öl. Nereye gittin lan? İşte korkak. Hadi gel lan adam sen. Gel lan adam sen he. Yok yemezler. Şeytanın evladı. Geleceğim sana, gelecek gel, geleceğiz abi gün. Unutmadım ha seni. Hmm. Evet işte. Sana gösterdiğimiz gibi. <clears throat> Eğer büyütmeler falan iyi giderse büyük bir ihtimal buna dönüşeceksin. Oo, iyi duruyormuş ha. Ne kadara. Hmm. Ha, part hangi, hangi partta gelir? Bir beş part beş dörtte falan gelir. Yani bayağı bir var daha. Ben bu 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 çok maliyetli de bir şey. E o zaman niye, nasıl yaptınız bunu? Bu daha pamuktan hali. He. O zaman yani sana bir gösterelim dedik. Eğer bunu beğenirsen yani bak istediğin gibi burada kılıcı ne de var. Ama pamuktan olduğu için hareket etmiyor hiçbir şey. Ama burada sahte çalışan birkaç şey var. Dur hatta açsınlar. Aa, bu jetpack. Aa. Aa, şu sarı şey ne? Bomba mı? Ee. Bomba mı değil mi? Bomba mı değil mi? Bomba mı değil mi? Bomba mı bulaştırma? Bomba mı bulaştırma? Bomba mı bulaştırma?
Seni kandırdık, cayır cayır yanacaksın. Şimdi, şimdi mal mal gerizekalı. Buradan kaçmam gerekiyor. Yakala. Temelli ölmeli bu. Kaç. Ha? Ne demek onu kaçırdın lan? He, ne demek kaçırdın? Seni boks makinesi yaparım ha. Benim elimde değildi. Geber o zaman. Niye bunlara la anlaştık ki? Kesin bunlarla kesin geri şey yapacağız ha. Savaşa girek ha bunlarla. Bunlardan bir şey işim olmaz ha. Küfür edeceğim. Ama biz küfür etmediğimiz bir YouTube kanalında yer aldığımız için maalesef. Baksana ya. Yapraklarım hassas ya. Ne olmuş? Şimdi seni boks makinesi yapacağım. Ha böyle olur işte. Evet abi evet. O o o o o o otizm anneme o otizm bana otuz bir çekti. Ne, bu ne lan? Lan bu ne lan? Abi o benim sürprizim. Yanıyorum. Yanıyorum. Götü bak. Yanıyorum. Yardım edecek yok mu? Yok. Hayır. Ölmek istemiyorum. Öl. Hayır. Cüce lan. Lan cüce. Gel bir bak, sana bir şey diyeceğim. Eğer bana bir daha cüce derse seni boks makinesi yaparım. Cüce sinirlendi. Olamaz. Olamaz. Bu bir kaosun başlangıcı. Hayır. Olamaz. Şimdi geldim lan, otuz bir çekerek öldüreceğim lan seni. Lan. <laughs> Artık patronunu, artık sen patronsun. Ve sen P U B G medeniyetindensin. Ve sızdın ve artık öleceksin. Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Ne o zaman? Ben patronun kuzeniyim.
Ne yavaş ateş ediyor ha bu. Ama iyi güçlü sevdim. Acaba bacağımda olur mu? Ama en azından artık büyük bir arsamız oldu. Yani büyük bir yerimiz oldu. Yani ne ne diyeyim ya ben. O bedava adam öldürmeye. Alırım ben bir porsiyon. O şu silahı da alayım. Dur bir çeki düzen vereyim. Wow. Wow. <laughs> Ayaklarım titriyor. Ölmek istemiyorum. Ama ölecek gibiyim. Ölmek istemiyorum. Ben bir meleğim ama bunu yapacağım. Ölmedim. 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 Biz de boş değiliz ha. O kadar yapay zeka var. Bız bız. Seni öldüreceğiz. Hep Amerika'nın oyunları bunlar. Şak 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 şak. Oğlum vallahi bizim hoca bir çıkartmıştı. kırk metreydi ha, oha. Kanka o sürünerek geldim ama değdi buna. Ben kaçar. Kanka hoca bir çıkarttı. Arkadaşlar bu arada bu bölümlük bunları göstermeyecektik. <clears throat> Ama göstererek dedik sizin için. Şimdi bunlar e, bizim şu koron medeniyetinin ve <clears throat> karpuzların dev bossları. Arkadaşlar bu arada bunları niye yaptık diye sorarsanız da şimdi Koron medeniyetinin robotu vardı. En son o patlamıştı. Devreleri yandı. O yüzden hurda yığını oldu.
İşte öyle de oldu. Bu arada arkadaşlar <clears throat> öbür seferki yani hani bunun ilk versiyonunda biraz küçüktü. O yüzden aynı boyutlarda yapmaya çalıştık. Yani yani onun boyutu biraz fazla küçük olduğunu biliyorduk ama bir şey yapamazdık. Çünkü senaryo gereği arkadaşlar bu. Şimdi <clears throat> bakın bu bu melonlara ait olan, göstereyim kendisine. Bu da koronlara ait olan. Yani işte ikisinin <clears throat> prototip yani deneme aşaması da böyle. Bölüm dört veya bölüm beş gibi <clears throat> bunlar seriye dahil olacak. Ve bunlar seriye dahil oldu mu ortalık çok daha kızış, kızışacak. Yani öyle olacak. Tamam, o zaman azıcık videoya devam edelim. Korombot da gitti. Sıçtık sıçtık biz. Şimdi en azından elmalarla bir anlaşmamız var. İkimiz de bir bütünüz artık. Ama maalesef Korombot hurda oldu. Efendim bir şey demek istiyorum. Allah sizin belanı. Maalesef artık onun devreleri yandı. Ona yaklaşamıyoruz bile. Arkadaşlar bu arada e, o öldükten sonra ona ne olduğunu söyleyeyim. İkiye ayrıldı. Ondan sonra da e, her gördüğüne saldırmaya başladı. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. <clears throat> Haydi bye bye. Bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın bu serinin devamı bu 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 için kırk izlenme istiyorum. O zaman haydi görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim.